Güler Sabancı, 1965 yılında Türkiye'nin önde gelen sanayi ailelerinden biri olan Sabancı ailesinin bir bireyi olarak İstanbul'da doğmuştur. Ortaokul ve lise öğrenimi TED Ankara Koleji'nde, yüksek öğrenimini de Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümünde tamamlamıştır. ABD'nin Harvard Üniversitesi'nde yönetim programına katılmıştır. Ailesinin iş imparatorluğunda önemli bir rol üstlenmeye başlamadan önce Güler Sabancı, iş hayatına Sabancı Holding'in ticaret ve pazarlama alanlarında çalışarak adım atmıştır. Kariyerine Lassa'da başlayan Sabancı, grubun farklı şirketlerinden çeşitli görevler üstlenmiştir. 2004 yılında Sabancı Holding'in yönetim kurulu başkanlığına getirilmiştir ve bu görevinde şirketin stratejik yönlendirmesini yapmış, birçok önemli projeye öncülük etmiştir. Güler Sabancı, sadece iş yaşamıyla değil, aynı zamanda sosyal sorumluluk projeleriyle de tanınmaktadır. Eğitim, sanat ve kültür alanındaki girişimleriyle dikkat çekmiş, bu konularda çeşitli vakıflar kurarak topluma katkıda bulunmuştur. Özellikle eğitime odaklanan çalışmaları ile gençlerin gelişimine destek sağlamak adına birçok projeye imza atmıştır. Ailesi, Türk iş dünyasında önemli bir yere sahip olup, Sabancı ailesinin geçmişi, Türkiye'nin sanayi ve ticaret tarihine damga vurmuştur. Güler Sabancı, ailesinin mirasını sürdüren bir lider olarak iş dünyasında ve toplumda ilham verici bir kadın figür olmaya devam etmektedir. Forbes'e göre 2021 yılında dünyanın en güçlü 100 kadını listesinde 77. sırada yer almıştır.